Of! Sıkıldım ya.
Yani gerçekten ya koca konak. İnsan şuraya bir televizyon koyar ya şöyle dev ekran. Hayır bunlar pinti insanlar da değiller. Niye böyleler? Hayattan zevk almayı bilmiyorlar ya.
Ay anne, insanların kocaman sinema odası var. Gelip bir de salonun göbeğine televizyon mu koyacaklar gerçekten?
Aynı şey mi? Sinema odasında mı izleyeceğiz Müge Anlı'yı? Nesrin! Nesrin bir bakıver bakayım buraya.
Efendim Cemile abla.
Sensin abla. Ne işinde hayır var, ne dilinde hayır var.
Ben bir yerim edem. Sonra sana neler edem.
Öyle karnından konuşup benim canımı sıkma. Geleceksin. Salonu bir yoklayacaksın. Bir ihtiyaç var mı bakacaksın. Bak çayım bitti, seslenmesem haberin yok.
Hah.
Emredersin Cemile Hanım.
Heh. İşte böyle izanının yerini bil, canımı ye.
La havle.
Kız Nesrin abla.
Hı.
Hazır elindeymişken bana da bir yemek yapsana. Sakızdan midem kazındı malum bebiş ya.
Ay tabii canım, ne yapayım? Aleyna'm ne yapayım şey? Kuzu çevireyim. Ay kokaro evet. E, mantı açayım. İki dakika şak şak.
Ay zaten midem bulanıyor ya.
Hmm.
Allah Allah. Sen en iyisin bana bözebülü yap.
O ne kız?
Ay yazık cahil nereden bilsin? Canım enişten bal köpüğün bana evlenme teklif ettiği zaman yan masadakiler yiyordu. Fransız yemeği. Ay beni de aç aç konuşturuyorsun Nesrin ya, Allah Allah. Bak internetten yap işte. Gerçi sen internetten bakıp araştırsan da yapabilir misin bilmiyorum da.
Aydınlandım. Bak sen şöyle yap. Sen bal köpüğüne söyle. Tabii yanında bulabilirsin.
Bak seni var ya.
Aa, temas yok, temas yok.
Allah Allah.
Ne örüyorsunuz lan? Çığırım çığırım. Yer gök inledi bağırışlarınızdan. Şu konağa hanım oldunuz, bir nazenin olamadınız kız.
Hiç.
He sen oldun iki dakikada. Şimdi bizi beğenmiyorsun yani.
Ne sandın Cemmom? Ben yerine göre şehirli kadın gibi konuşur, oturur, kalkarım efendim. <laughs> Böyle konaklarda çocukluğum geçti benim. Sen kiminle at koşturuyorsun?
Yalana da bak. Kırk yılın hemşiresi hanım oldu öyle mi?
He.
Kenarın dilberi.
Eğer benim için düşündüğünüz, planladığınız başka bir işkenceniz yoksa ben artık mutfağa gidebilir miyim? İki yemek kaynatayım çünkü evde çalışan tek insanım ya.
Doğru.
Ha kuşum.
Ha.
Sen şimdi bizim için ne yap biliyor musun? Hani şu gavur filmlerinde renkli içecekler var ya, onlardan hazırla.
Bir sen eksiktin ha.
Ee, benim yemeğim ne olacak? Aşeriyorum ya ben burada.
Ay kızım sen de. Biz de hamile kaldık, biz de doğurduk. Onun aşerme süresi iki buçuk aydan başlar.
Seninki ne? Düz çocuk. Benim kızım şehzade anası olacak ya. Yap işte bir şeyler. Emir veriyoruz burada.
Aş. Kuşum, hadi sen bizim drinkleri getiriver.
Sana drink, sana böyle bir şey,
Çay.
çay. Yalnız sen çok dizi izliyorsun Cemile abla.
Ben sadece Müge Anlı izlerim.
Hay ağzında bin yaşa annem ya.
Dört kadına bir hizmetçi ben kaldım şu koca konakta. Ah Nesrin, bir sık dişini, sık dişini kızım. Bunların tekerine de çomak sokacak biri elbet çıkacak. İnşallah.
Ne oldu kız gene? Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun? Gülfem Hanım kendini odaya kapattı. Yataktan çıkmıyor. Ortalıkta abu çakallara kaldı.
Niye, hasta mıymış? Söyleyelim Ateş Bey'e.
Yok. Kimse görmek istemiyormuş. Bir tek su içiyor. Bir de işte arada çorba götürüyorum onu. Ay neydi bu yemek ya?